<laughs> Sonra da öyle oldu kedi çocuk. Çocuklar, eğlencenizi böldüğüm için özür dilerim ama yeni göreviniz sizi bekliyor. Vatandaşlardan aldığımız ihbara göre Romeo'nun terk edilmiş otoparkında siyah bir araç görülmüş. Romeo terk edilmiş otoparkında kötülük faaliyetlerine yeniden devam ediyor olabilir. Sizlerin de bugünkü göreviniz gidip o aracı kontrol etmek ve bu olayın gizemini çözmek. Hadi göreyim sizi çocuklar. Tamam, hemen gidelim öyleyse. Çok dikkatli olun. Bu bir tuzak olabilir. Tamam, merak etme, dikkatli oluruz. Hadi baykuş kız gidelim. Tamam. Kertenkele çocuk hadi. Yeni görev bizi bekliyor, gidelim. Tamam. İşte otoparka geldik. Ben burada araba falan göremiyorum. Sen görebiliyor musun kertenkele çocuk araba? Hayır kedi çocuk, gördüğüm kadarıyla araba yok. Çocuklar, araba burada, en üst katta. Ha, en üst katta mı? Bu iş iyice ilginçleşmeye başladı. O araba oraya nasıl çıkmış? Kim çıkarmış? Neden çıkarmış? Hadi gidip bakalım kedi çocuk, birazdan çözeriz. Gerçekten bu otoparkın yokuşları çok dik. Arabayı nasıl çıkardılar? Ben zor çıkıyorum. He, kertenkele çocuk bak. Bu araba bir jip. Zor şartlar altında çalışması için tasarlanmış. Özellikle böyle dik yokuşları çıkabilmesi için. Şimdi yanına çıkıp bir bakalım. Ay, tamam. Of, burası çok dar. Çok tehlikeli. Çok yüksekteyiz şu anda. Merak etme kedi çocuk. Düşersen ben seni havada tutarım. Tamam. Teşekkürler baykuş kız. Ben... Baykuş kız, bir şeyler oluyor. Arabadan sesler geliyor. Aa! Aa, kedi çocuk. Üstüme düştü. Baykuş kız olamaz. İyi misin sen? Arabada acil durum kaçış modu varmış. Özür dilerim. Birden dokununca kaçmaya başladı. Ayağım, ayağım çok acıyor kedi çocuk. Sanırım ezildi. Hemen ambulans çağıralım öyleyse. Hayır, ambulansa gerek yok. Uçarak giderim ben hastaneye. Siz bu araçla ilgilenin. Dikkatli olun. Tamam, oluruz baykuş kız. Kertenkele çocuk yanıma gelir misin? Geliyorum kedi çocuk. Süper güçlü kertenkele gücümle bunu çevireyim. Süper güçlü kertenkele. Heh. Hala ilerlemeye devam ediyor bu araç. Tamam kedi çocuk, ben arabanın önünde bekliyorum. Eğer hareket ederse süper yapışkan kertenkele gücümle onu tutarım. Sen şimdi aracı incele. İçinde herhangi bir tehlikeli unsur var mı bir bak. Tamam kertenkele çocuk. Bagajından başlayalım incelemeye. Genelde oyuncak arabaların bagajı açılmaz. Bakalım onunki açılacak mı? Bagajın üstünde bir tane yedek lastik var gördüğünüz gibi. Açılıyor mu? Vay canına, gerçekten açılıyor. İçine bakalım şimdi. İçinde hiçbir şey yok. Normal araba. Koltuklar gözüküyor buradan. Bir tane de tüp gibi bir şey var. Herhalde benzin koymak için o da. Şimdi koltuklara bakalım yandan. Kapıları açıp. Tamam, içerisi temiz. Öbür tarafa da bakalım. Burada da herhangi bir sorun gözükmüyor. E madem hiçbir şey yok kedi çocuk, bu araba neden burada duruyor? Belki sahibi burayı gerçek otopark sanmıştır. Ondan buraya bırakmıştır. Doğru olabilir. Hadi kertenkele çocuk, bu aracı aşağı katlara indirelim. Burada eğer yağmur, kar, dolu yağarsa arabanın üstüne düşerler ve arabayı kirletip zarar verebilirler. Tamam kedi çocuk. Burada gördüğün indirme yerlerinden indirelim. Tamam. Sen tut indir, ben aşağıdan kaçarsa diye burada bekleyeceğim.
Kedi çocuk, arabanın yarısı dışarıda inecek. Ben bu tarafa basıp ağırlık yapayım ki tekerler fırlamasın. Kedi çocuk çekilsene. Tamam, ben alt katta bekliyorum kertenkele çocuk. Sen arabayı indirmeye devam et. Tamam. Şimdi ortanca kata getirdik. En alt kata indirsek mi? Of, burası çok güzel gözüküyor. İndirmezsek olmaz. Oh. Uh-oh. Kertenkele çocuk ne yaptın? Başımız büyük dertte. Arabanın alarmı ötmeye başladı. Ne yapacağız kedi çocuk? Bilerek yapmadım. Bilmiyorum kertenkele çocuk ama sahibi bu duruma kızabilir. Paticik, elini ver bakayım. Patini uzat bakayım. Aferin oğluma. Hadi. Hı? Sesleri duyuyor musunuz siz de? Bu yeni aldığımız arabanın alarm sesi değil mi? Evet, aynen de onun sesi. Sen yeni aldığımız aracı güvenli otoparka bırakmamış mıydın? Bırakmıştım ama anlaşılan o ki güvenli değilmiş. Hadi gidelim. Aracımızı çalıyor olabilirler. Hı, olamaz. Hey, beni de bekleyin. Hey çocuklar, bu sesleri siz de duyuyor musunuz? Çok değerli bir şeyden geldiğine eminim. Şehirde bir yerlerde soygun oluyor ve bunu biz yapmıyoruz. Bu nasıl olabilir? Hemen soyguncuları durdurup, yakalayıp sonra da kaldıkları yerden devam etmeliyiz. Hadi benimle gelin, çabuk olun. Ya of Romeo, ne güzel yatıyorduk ya. Evet evet, ne gerek vardı şimdi? Siz gidin. Ben yokken birileri gelip bilyelerimizi çalabilir. Onun için ben burada nöbet tutmalıyım. Ay kızım, mazeret kabul etmiyorum. Sen de geleceksin hadi. Of ya, yatmaya devam edecektim burada, ne güzel. Hey, ne oluyor burada? Siz ne cüretle arabamı çalmaya çalışırsınız? Süper Kedisi, dur, bizi yanlış anladın. Ha? Hey Mete, iki kişi abimizin etrafını sarmış. Çabuk buraya gel. Hayır, biz etrafını sarmadık, bizi yanlış anladın. Ne? Abimi mi dövüyorlar? Aa, aa, eziliyorum, çok ağırsın, kalk çabuk. Tuttum onu, merak etmeyin. Siz diğerlerini yakalayın. Tamam. Aa, çok ağırsınız ya, of. Ben de arabama bakayım bir şey olmuş mu diye. Zavallı güzel arabam. Daha bir kere bile binmemiştim çok güzelsin diye. Arabanın üstünde çizikler var. Ne yaptınız siz bu arabaya? Olamaz, olamaz, olamaz. Canım arabam. Ne yaptılar sana böyle? Bagaj kapağı da yamulmuş. Biri bunun bagajını açmış. Ön kapıya bakalım. Sizi asla affetmeyeceğim. Görürsünüz siz. Ah, yeter ama artık. Süper güçlü kertenkele. Bak, konuşarak anlaşalım. Burası eskiden kötü adamların kaldığı bir otoparktı. Aracını da burada görünce şüpheli otomobil olarak bize ihbar geldi. Biz süper kahramanlarız. Aracını kontrol etmek için karargahımıza götürüyorduk. Sonra geri getirecektik şüpheli değilse. Ve indirirken şuradan, bak tam buradan en aşağıya kadar düşürdüm ben yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Arabana kaç liralık hasar verdiysem parasını telafi etmeye hazırım. Canım arabam. Daha bir kere bile binmemiştim biliyor musun? Sen de haklısın, özür dilerim ama... Ha?
Ben bunu oyuncak araba sanıyordum. Gerçekten çalışıyormuş. Nasıl olur? <laughs> Ayağım, ayağım. Aa, aa, ayağımı eziyor, yardım et. Ay özür dilerim, fark etmedim. Bu araba bizim için çok küçük olduğu için anlayamadım. Ama sizin için gerçekten büyük. Özür dilerim. Şimdi arabaya sürüş testi yapalım bir. Hadi araba bakalım zorlu çimenli yollardan gidebilecek misin? Hayır. Çimenli yollarda gitmemeyi tercih ediyor. Biz de düz yolda süreriz. Oo, aşağı düşecek diye çok korktum. Ee, çok güzel bir gün. Bugün arkadaşlarıma çok güzel bir video çekeyim. Pijamaskeliler. Hey! Pijamaskeliler nerede? Bu tepsinin içindeydiler. Nerede olabilirler ki? Nereye gitmiş olabilirler? Kim almış olabilir? Eve dün gelen misafirin çocukları almış olmalı. Acaba ne yaptılar? Aa! Gözlerime inanamıyorum. Bu da ne? Canım oyuncaklarım, size ne yaptılar böyle? Bir sürü bir sürü oyuncak. Bazıları kırılmış yere düşerken. Olamaz. Şimdi bunları toplamak saatler sürer. En iyisi başka bir yol bulmalıyım. Buldum. Süpürgeyle bunları süpürüp toplayacağım. Küçük olan süpürgeyi mi kullansak, büyüğünü mü? Büyüğünü tercih ederim. Şu takma yerine takalım. Tamam. Şimdi ikisini birlikte götürüyoruz ve süpürüp temizleyeceğiz. Oyuncaklarımızın yanına geldik. Tepsimizi yere koyalım. Tamam. Şimdi süpürmeye başlayalım. Küreği buraya koyalım. Evet, süpürme işlemimiz bitti. Şimdi hasar tespit raporu hazırlayacağız. Bakalım kaç tanesi kırılmış. Birisi benden habersiz odama girip oyuncaklarla oynamış. Ben oyuncaklarla oynamasına izin vermemiştim ki. İzin verdikten sonra kırsa bir şey demezdim. Bir tane kedi çocuğun ayağı yok. Bir tane kedi çocuğun vücudu yok. Bunların nesi varmış? En son bakalım. Bir tane daha kedi çocuğun vücudu yok. Bu kedi çocuklardan birinin vücudu burada. Yani bu kafalardan birini alabiliriz. Ama böyle yaptığımızda da kertenkele çocuğun bir tanesinin vücudu yok diyeceğiz. Ama kertenkele çocuğun vücudu da burada. O zaman bir tane baykuş kızın vücudu eksik. Bir tane daha kedi çocuğun vücudu yok. İki tane kedi çocuğun vücudu eksik. Bu kertenkele çocuğun bacağı yok. Nereye gitmiş olabilir acaba? Bilmiyorum. Bunun yüzü çok kirlenmiş. Vücudu da çok kirlenmiş. Bunu bir yıkamak lazım. Bunun gözleri gitmiş arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilir? Bilemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Yani çok da hasar almamış. Daha fazla bekliyordum ama genel olarak pijamaskeliler ordumuz sa- sapasağlam bir şekilde diğer oyuncaklarla mücadeleye hazır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.